Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Ya. Şu an arkadaşlar kocaman bir malikanedeyiz. Bu arada arkadaşlar bunu mezarı vlog olarak düşünün. Çünkü artık burada da video çekeceğim. Niye olmuyorsun ki? Evet arkadaşlar, burada da video çekeceğiz. Şu an vlog. Evet. Burada da video çekeceğiz.
Hı. Sonra?
Şu an ben vlog Minecraft vlog onu çekiyorum arkadaşlar. Ya. Neyse. Şu an şunun güzelliğine bakın yani. Burada kim video çekmek istemez? Kimse. Ben de burada video çekeceğim. Bugün de nasıl mod yüklenir onu da anlatacağım. Çünkü ben daha yeni geziyorum.
Ömer bu şuralar toparlar mısın? Komple
Evet. İstemez ki kardeşim. Ben daha yeni geçtim oyuna. Dur bir şurada ben bir kalkalım geliyorum.